Şimdi ne kadar güzel bir azamet dersi verdi Üstad ve zihinlerimizi netleştirdi. Bunu detaylandıracağız değerli dostlar ama önce ikinci ilemimizi de okuyalım. O da Cenab-ı Hakk'ın azametini anlatıyor çünkü. Çok tatlı ilemler bunlar. Üstadımız bize yine ilem desin. Bu ilemlerin tekrarı da insanın lezzetini arttırıyor. Hani böyle hitapta birisi size hitap ederken isminizi bir kere daha zikrettiğinde, bir kere daha zikrettiğinde eğer sevdiğinizin adıyla zikrediliyorsa bu size lezzet verir. Üstadın da ilemleri, İlem eyyuhel aziz, aziz kardeşim bil ki hitapları tekrar ettikçe lezzeti de ziyadeleştiriyor. Ve şöyle diyor Bediuzzaman Hazretleri, yine Allah'ın azametini anlatacak. İlem eyyuhel aziz, maddi olan bir şey kesafeti ne kadar fazla olursa o nispette ince ve gizli şeyleri göremez, onları idrakten kasırdır. Şimdi burada da üstadımız nur, latif gibi esma-i ilahiyeler üzerinden yine Cenab-ı Hakk'ın azametini anlatacak. Kesif ve latif iki tane kavramımız var burada. Kesif ve latif. Latif kesifin zıttı. Kesif olan da yoğunlaşmış olan, yani maddi olan. Şimdi düşünün, maddeye bakın. Letafeti ne kadar fazla olursa, kesafeti ne kadar fazla olursa maddenin o nispette ince ve gizli şeyleri göremez. Öyle oluyor değil mi? Kesafet arttıkça ince ve gizli şeyleri, yani latif olanları göremiyor. Maddi olan bir şey kesafeti ne kadar fazla olursa ne oluyor? Hani Harry Potter'da duvarların içerisinden geçiyordu ya Harry Potter. Aslında kesif olan bir şey o nüfuza engel oluyor değil mi? Yani geçemiyorsunuz. Ama latif olan hava tabakasını düşünün. Hava tabakası da bir varlık ama latif olduğu için onun içerisinde dolaşıp duruyorsunuz. Onun içerisinde, hava tabakasının içerisinde gezip duruyorsunuz ama duvarlar size engel oluyor. Önünüze kapılar çıkıyor, önünüze duvarlar çıkıyor. Maddi olan bir şey kesafeti ne kadar fazla olursa, kesafeti arttıkça, maddi yoğunluk arttıkça o nispette ince ve gizli şeyleri göremez, onları idrakten kasırdır. Fakat nur ve nurani şeyler ne kadar nuraniyette terakki ederse o nispette ince ve gizli şeylere nüfuzu tam ve keskin olur. Bakın iki zıt, bir kesif olanlar var, bir de latif olanlar var. Nur latiftir, hava latiftir. Su kesif midir, latif midir diye size sormak isterdim yine yanımda olsaydınız. Yarı kesif, yarı latif su, akışkan su. Ama maddeye bakıyorsunuz, o toprağa bakıyorsunuz mesela, toprak kesif. Havaya bakıyorsunuz, latif, nura bakıyorsunuz, latif, suya bakıyorsunuz, yarı latif olarak görüyorsunuz onu. İşte bir latif olan var, bir de kesif olan var. Kesif olan nüfuz edemiyor dikkat ederseniz.
Bir eşyayı, bir bardağı şuraya koyuyorum ve burada kalıyor. Nüfuz yeteneği yok bardağın. Ama havanın nüfuz yeteneği var. İçeriye girdiğinde hava her tarafa yayılıyor, nüfuz ediyor. Su akışkan olduğu için yarı latif. İşte latif olanlar ve kesif olanlar. Şimdi Üstad bize dedi ki maddi olan bir şey kesafeti arttıkça o nispette ince ve gizli şeyleri göremez. Şimdi bunu kendi üzerinizden düşünün. Siz de nefsin kesafeti arttıkça ince şeyleri göremez hale geliyorsunuz. Latif şeyleri göremez, gizli şeyleri göremez hale geliyorsunuz. Böyle değil mi? Ama siz de ruhunuz ne? Maddeniz kesif, ruhunuz latif değil mi? Maddeniz kesif, ruhunuz latif. Bir insan madde insanı haline gelmişse, cesedinin altında kalmış, ezilmişse, midesinin altında kalmış, ezilmişse ince şeylere nüfuz edemiyor. Hatta hepiniz bilirsiniz, insan çok yemek yediğinde duyguları matlaşır. Nüfuz kabiliyeti azalır, duyguları matlaşır insanın. Nuraniyetini perdeler çok yemek yemek. Ama diyelim ki bir insan ruh insanı haline gelmiş, ruh latif. Bedeni ruhuna hükmetmemiş. Bedeni binek olmuş da ruhu da onun süvarisi haline gelmiş. Letafet kazanmış yani. Öyle diyoruz ya Peygamber Efendimizin bedenine. Cesedi necmi nuraniyetinde diyoruz Efendimiz bedenine. Düşünsenize Efendimiz miraca çıkıyor ve bedeni de onunla beraber çıkıyor. Öyle bir letafet. Şimdi öyle bir letafette düşünün Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin bedeni için. Sadece Efendimiz bunun zirvesini teşkil ediyor ama bütün insanı kamiller için söz konusu bu. Ebdaller için söz konusu. Onların bedenleri de latif olduğu için madde onlara mania teşkil etmiyor. Aynı anda mesela ebdaller birden fazla yerde bulunabiliyorlar. Dolayısıyla ne kadar nuraniyet kesbederseniz o nispette ince ve gizli şeylere nüfuz yeteneği kazanıyorsunuz. Ama ne kadar kesafet kazanırsanız o nispette de ince ve gizli şeyleri göremez hale geliyorsunuz. Akıl da öyle. Akıl da öyle. Akıl da nuraniyet kazandıkça ne yapıyor? Maddenin perde arkasına nüfuz ediyor. Mülkten melekuta geçmeyi başarıyor akıl. Maddeden manaya geçmeyi başarıyor akıl. Akıl o zaman ona semavi akıl deniliyor. Ona aklı meat diyor İmam Gazali Hazretleri. Ama akıl kesafet kazandığında maddeden kendini kurtaramıyor. Sebeplerden, sebep sonuç ilişkilerinden ama fizik alemin sebep sonuç ilişkilerinden kendini kurtaramıyor. O sebep sonuç ilişkilerinden metafiziğe yol bulamıyor kesafet kazandıkça akıl.
Bu böyle, yani maddenin madde, kesafet ve letafet kavramları üzerinden nüfuz yeteneğini anlattı Bediuzzaman Hazretleri bize. Nüfuz yeteneği. Yani biz letafet kazandıkça nüfuz yeteneğimiz artıyor. İnce şeyleri, gizli şeyleri görebilir hale geliyoruz. Letafet kazandıkça. Hani diyordu ya Gülten Akın, ah kimselerin vakti yok durup ince şeyleri düşünmeye diye. Şimdi aslında durup ince şeyleri görüp düşünmek için vakit de yetmiyor, letafet lazım. Letafet lazım. Ruhun letafeti lazım, duyguların letafeti lazım, cismin letafeti lazım. Size sormak istiyorum. Ya şu cisim letafet kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Görüyorsunuz değil mi? Yani insan ibadet ettikçe, rükû ettikçe, secde ettikçe bir insan günahlarla kendi arasına perde koydukça, günahlardan uzak durdukça o cisimde nasıl nuranileşiyor, nasıl letafet kazanıyor o cisim? Nasıl geçirgen bir cisim oluyor? Nasıl dışarıya doğru nur aksediyor o cisimden? Bir letafet var, bir de kesafet var. Ve üstadımız bize letafet ve kesafet arasındaki farkı şöyle zikretti. Dedi ki bir şey kesafeti arttıkça o nispette ince ve gizli şeyleri göremiyor, onları idrakten kasır kalıyor. Onları idrakten yetersiz kalıyor, onları idrak edemiyor, eksik kalıyor ve noksan kalıyor. Ama nurani, nur ve nurani olan şeyler nuraniyette terakki ettikçe, nuraniyet arttıkça o nispette ince şeylere, gizli şeylere nüfuz etmeye başlıyor. O nüfuz tam ve keskin oluyor. Ve keza ne kadar latif olursa o derece maddiyatın içlerini de keşfediyor. Mesela röntgen şuağını düşünün. Röntgen şuağı latif olduğu için giriyor, maddenin içini keşfediyor. Röntgen çekiliyor size ve bakıp orada doktor neyi görüyor? Sizdeki arızayı görüyor. Ne keşfediyor onu? Röntgen şuağı. Latif olduğu için içinize nüfuz ediyor ve oradaki maddiyatın içini keşfediyor. Mümkünatta mesele bu merkezde ise vacip vahid olan Nurul Envar ne derece nüfuz eder maddiyata? Bunu düşünün. Şimdi Cenab-ı Hak kesif değil. Cenab-ı Hakk'ın latif esması var. Burada Nafizül Hafaya esmasını zikretti Bediuzzaman Hazretleri. Yani gizliliklere nüfuz eden, nafiz, bakın nüfuzun ismi faili, nafiz, nafizül hafaya, gizliliklere nüfuz eden. Sonra bir şey daha, Alimu bil esrar. Alimun bil esrar. Yani sırları bilen. Şimdi bu bir nüfuz değil mi? Sırları bilmek, gizliliklere nüfuz etmek. Kalbinizin en gizli hatıratını Cenab-ı Hakk'ın bilmesi. Şimdi diyor ki Bediuzzaman Hazretleri buradan yola çıkarak ne kadar latif olursa o derece maddiyatın içine giriyorsa, letafet arttıkça maddiyata nüfuz ediyorsa röntgen şuağı gibi. Şimdi bunu mümkinat üzerinden düşündük değil mi? Mümkinat yani yaratılmışlar üzerinden düşündük. Bir şey letafet kazandıkça nüfuz yeteneği artıyor. Bunu gördük. Şimdi bir de mümkinatı bir kenara bırakın, vacib-ül vücud üzerinden, vahidül ehad üzerinden, nurul envar üzerinden düşünün. Rabbimiz nafüzül hafaya, Rabbimiz alimun bil esrar. Ne derece nüfuz eder? Ne derece kalplerinize nüfuz eder Rabbiniz? Eşyaya, hadiselere. Öyleyse azameti tam manasıyla. Bakın yine bu Cenab-ı Hakk'ın azameti. Azameti Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hakk'ın azameti neyi iktiza ediyor? İhatayı iktiza ediyor. İlk ilamde de onu söyledik ya. Neyi iktiza ediyordu Cenab-ı Hakk'ın azameti? Her şeyi ihata etmesini iktiza ediyordu. İşte azameti tam manasıyla ihata, nüfuz, şumulu iktiza ediyor. Yani her şeyi kuşatmayı, kuşatıcılığı, her şeye nüfuz etmeyi iktiza ediyor. Ve gerektiriyor, istilzam ediyor. Cenab-ı Hakk'ın nesi? Azameti. Azameti. Yukarıdaki ilamde de onu dedi ki azameti hakikiye icat hususunda infiradı, tasarruf cihetiyle ihatayı iktiza ediyor dedik. Burada da Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı nasıl ihata ettiğini letafet, nur cihetiyle izah etti Bediuzzaman Hazretleri. Önce mülk aleminden örnek verip mülk aleminde bu böyleyse vacibül vücuda bakan cihetiyle vahid olan nurul envara bakan cihetiyle Cenab-ı Hakk'ın azametinin her şeyi ihata etmesi, her şeye nüfuz etmesi, her şeyi kuşatması, bunu o azametin gerektirdiğini, iktiza ettiğini, istilzam ettiğini, yani her şeye Cenab-ı Hakk'ın nüfuz ettiğini söylüyor Bediuzzaman Hazretleri. Ne güzel iki ilam değil mi? Marifeti ilahiye cihetiyle.